Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda neden hadisleri dinde kaynak olarak kabul ettiğimizi ayet-i kerimelerle açıklayacağız. Hadis inkarcısı olan mealist arkadaşlar aslında bizim Kur'an'dan herhangi bir delilimiz olmadığını söylüyorlar. Ancak bizleri zaten hadislere sevk eden şeyin biz Kur'an ayetleri olduğunu ısrarla söylememize rağmen maalesef bu arkadaşlar sanki bizler kendi kendimize gelin güvey olarak hadisleri dinde öylesine kaynak kabul ediyormuşuz gibi bir algı ve manipülasyon oyunu yapıyorlar. Ve bizleri Kur'an dışında başka bir şeyi hiçbir hüccetimiz olmadan kaynak aldığımızı söyleyerek bizlere aslında bir çeşit iftira atıyorlar. Ben burada aslında birçok ayet olmasına rağmen özellikle onların kullandığı bazı kelimeleri gösteren ayet-i kerimeleri ele alacağım. Bu ayetler 8 tane ve bu ayetler üzerinden aslında onların kullandığı kavramı Allah Azze ve Celle'nin Resul Aleyhisselam için de kullandığını sizlere inşallah ayetlerle ispat edeceğiz. Birinci okuyacağımız ayet-i kerime Nur suresinin 51. ayet-i kerimesi. Bu ayette Allah Azze ve Celle şöyle buyurmakta. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemâ kâne kavlel mu'minîne izâ du'u ilallahi ve rasûlihi. Müminlere Allah'a ve Resulüne davet edildiği zaman ancak sözleri şudur. Şimdi ben kısa kısa açıklayarak gitmek istiyorum. Birincisi arkadaşlar, burada Allah Azze ve Celle şundan bahsediyor. Müminlerin sözü ancak ve ancak şudur diyor. Ne için? İzâ du'u ilallahi ve rasulihi. Allah'a ve Resulüne çağrıldıkları, davet edildikleri zaman müminlerin sözü ancak şudur. Burada şunu açıklamak istiyorum. Birincisi ilallahi ve rasulihi. Burada Allah ve Resulü diyor. Buradaki rasulihi ifadesinin sonundaki hu ifadesi, yani burada ila geldiği için, harfi cer geldiği için burası da mecrur olmuştur. O yüzden hi olarak gelmiştir. Buradaki hi Allah'a dönüktür. Yani Allah'ın Resulü olmuştur burada. Ne için peki? لِيَحْكُمَ بَيْنَهُمْ. Onların arasında hükmetmesi için. Kim bu hum? Yani onlardan kasıt müminlerdir arkadaşlar. Çünkü burada cemi olarak gelmiş ilk failimiz müminlerdir. Yani buradaki hum ifadesi müminlere döner ve burada müminlerden bahseder. Onların arasında hükmetmesi için kime gidilir? Allah'a ve Resulüne gidilir. Bu durumda müminlerin sözü nedir? يَقُولُونَ سَمِعْنَا وَأَطَعْنَا. Bizler duyduk ve itaat ettik. Yani bize emredilen şeyi duyduğumuz zaman biz ona ancak ve ancak itaat ettik. Şimdi hadis inkarcılarının, yani mealist arkadaşların bizlere burada yönelttiği eleştiri nedir arkadaşlar? Bizlere derler ki işte buradaki bahsedilen Resul ifadesi de Kur'an'dır. Şimdi Allah zaten yazıyor. Yani buradaki Rasulihi ifadesini sildiğimizi düşünelim ki arada vav vardır. Buradaki vav atıf bildirir. Yani iki farklı şey olması lazım. Mugayerat bildirir bizim deyişimizde. Buradaki Allah ve Resulü ifadesi farklı şeyler olması gerekir. Yani apaçık Kur'an'da apaçık bir şekilde Allah ve Resulü yazar. Şimdi mesela ben şöyle bir örnek vermek istiyorum bu ayeti kerime üzerinden. Bizler dediğimiz zaman işte biz Resulullah'a da itaat ediyoruz. İşte Resulullah hüküm verir dediğimiz zaman o sen Allah'a şirk koştun. İşte sen nasıl peygamber hüküm vermiştir diyorsun. Burada Allah hükmetmesi için Allah ve Resulüne çağrıldığı zaman diyor. Şimdi Allah kendisine şirk mi koşmuştur? Yani buradaki Resul ifadesi olmasaydı Allah onu dileseydi eklemeyebilirdi. Sadece ilallahi liyahkume beynehum. Onlar arasında Allah'ın hükmetmesine çağrıldıkları zaman müminlerin sözü ancak ve ancak işittik ve itaat ettik demeleridir, olabilirdi. Ancak Allah Azze ve Celle burada kendi ismiyle birlikte ne diyor? Ve Rasulihi, ve peygamberi de aynı şekilde. Ben bu ayete baktığım zaman şunu anlıyorum. İlallahi ve Rasulihi, Allah ve Resulü.
Ayeti olduğu gibi anlıyorum. Apaçık bir şekilde. Hani diyorlar ya apaçık Kur'an'ın ayetleri. Apaçıksa niye tevil ediyorsunuz bunu? Yani bu ayet apaçık değil midir? Apaçıktır. Allah kendisine şirk mi koşmuştur ki Allah ve Resul yazmıştır? Hayır. Allah burada peygamberini yetkilendiriyor arkadaşlar. Allah burada Resulüne hükmetme yetkisi vermiştir. Anladınız mı? Hükmün tamamı Allah'a aittir. Zaten Kur'an-ı Kerim'deki inel hukmu illa lillah ayetleri, yani hüküm ancak ve ancak Allah'ındır ayetleri bütün hükmün tamamıyla hiçbir şüphe bulunmadan sadece Allah'a ait olduğunu ve Allah'ın dilediğine bu yetkiden verebileceğini bildirmek içindir. O yüzden Allah Azze ve Celle burada kendisinden sonra Resulünü zikretmekte ve demektedir ki liyahkume beynehum, onların arasında hükmetmesi için Allah'a ve Resulüne. Resul kimdir? Peki Resul kimdir? Fetih Suresi son ayeti kerimede Muhammedun Resulullah. Muhammed Allah'ın Resulüdür arkadaşlar. Kur'an böyle anlaşılır. Bu şekilde anlaşılır. Yani diyeceksiniz ki işte hayır, Resul'e itaat aslında Kur'an'a itaattir. Göster bana. Resul'ün Kur'an olduğunu belirten bir tane ayet göster. Bakın burada tahrif vardır. Allah Kur'an'da Muhammedun Resulullah demekte. Muhammed Allah'ın Resulüdür demekte. Sen diyorsan ki Resul de Kur'an'dır, sen bana bu ayet-i kerimeyi göstermek zorundasın. Yani Resul Kur'an'dır denen bir ayet göstermek zorundasın. Yani El Kur'anun Resulullah. El Kur'anu Resulullah. Kur'an Resulullah'tır, Allah'ın Resulüdür denen ayeti göster. Ben sana Muhammed Aleyhisselam olduğunu belirten ayeti gösteriyorum. Bunu bana göstereceksin. Böyle bir ayet yok ama Kur'an'da. 6236 ayetin hiçbirisinde böyle bir şey yazmaz. Bu bizim ilk delilimiz. Peki burada Allah Azze ve Celle Resulü için hangi ifadeyi kullanıyor? Liyahkume, hükmetme. Hükmetme. Bakın burada kök bile aynıdır. Hakeme. Yahkumu. Hüküm yani. Allah Azze ve Celle hüküm ifadesini burada kendisi ve Resulü için kullanmaktadır. İkincisi, ikinci ayet-i kerime. Burada da hani diyorlar ya işte bizim hakemimiz Kur'an'dır, bizim hakemimiz Allah'tır. Kesinlikle öyledir. Ben Allah'a gidiyorum bizim aramızdaki tartışmayı çözmesi için. Kur'an'a gidiyorum. Allah Azze ve Celle başka bir ayet-i kerimede ne diyor? Hakem olması için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı öneriyor. Şimdi ayeti dikkatlice inceleyelim. Nisa suresi 65. ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle nasıl başlıyor ayet-i kerimeye? Fela. Hayır, kesinlikle hayır. Burada tekit için aynı zamanda başına da F harfi getirilmiş. Burada bir tekit vardır. Kesinlikle hayır. Ve Rabbike, buradaki vav kasem vavıdır. Yani Allah Azze ve Celle kendine yemin ediyor. Senin Rabbine andolsun. Buradaki K kime döner arkadaşlar? Kur'an'ın ilk muhatabına, yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a döner. Rabbine andolsun. Burada ey Muhammed parantezi açılır bakın meallerde. Neden? Çünkü Allah Azze ve Celle önce Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a, onun üzerinden tüm müminlere sesleniyor. Neden? La yu'minune. Onlar iman etmiş olmazlar. Neden peki? Hatta ta ki neye kadar? Yuhakkimuke. Seni hakem kılana kadar. Hakkeme yuhakkimu. Burada arkadaşlar tef'il babında gelmiştir. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı hakem kabul etmek. Buradaki ifade aynen öyledir. Bakın burada şey olarak gelmemiş. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hükmetmesi için değil, bizzat onun hakemliği için Allah bizzat onun hakemliğinin kabul etmesi için kim? Burada vav gelmiş. Yuhakkimu ifadesinden sonra vav gelmiş. Bu da müminlere döner. Onlar iman etmiş olmazlar diyen kimseler hakkında gelmiştir. Ke sana. Buradaki sondaki kef harfi ise Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a döner. Senin hakemliğini kabul etmedikleri sürece iman etmiş olmazlar. Peki hangi konularda? Fîmâ şecera beynehum. Onların arasında çıkan anlaşmazlıklarda, tartışmalarda seni hakem olarak kabul etmedikleri sürece onlar iman etmiş olmazlar. Beynehum, onların aralarında.
Bir de devamı var tabii ki. Sadece Allah Azze ve Celle ayeti burada bitirmiyor. ثُمَّ لَا يَجِدُوا فِي أَنْفُسِهِمْ حَرَجًا. İçlerinde de aynı zamanda seni hakem kabul etmelerinden dolayı hiçbir sıkıntı bulunmayacak. Yani üf püf etmeyecekler. Böyle ya sen yine mi hakem oldun, işte Resul yine mi hakem oldu tarzında bir sıkıntı olmayacak işlerinde. Neyden dolayı? Mimma kadayte. Buradaki kada ifadesi arkadaşlar bizim Osmanlı'da hani mahkemeler kurulduğu zaman yetki makamı kimdeydi? Yargı makamı kimdeydi? Kadılarda. Kadı ifadesi aslında buradaki kada ifadesi aynı kökten gelmektedir. Kadı ifadesi aslında ismi faildir. Yani hükmü veren, yargıyı veren kişi demektir. Burada da aynı kökten gelen kada ifadesi kullanılmıştır. Senin verdiğin hükümden, senin söylediğin yargıdan hiçbir şüphede, hiçbir kuşkuda, hiçbir sıkıntıda bulunmayacak. İşlerinde herhangi bir sıkıntı bulunmayacak diyor Allah Azze ve Celle. Kadeyte diyor. Allah şey demiyor. Mimma kadallah demiyor. Allah'ın koyduğu hükümden, Allah'ın koyduğu yargıdan demiyor. Burada Allah tamamıyla yetkiyi Resulullah'a veriyor. Burada hüküm Resulullah'a bırakılmış. Bakın bu bizde yetkilendirmedir. Burada Allah Azze ve Celle yetkiyi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a veriyor. Ve diyor ki senin verdiğin kadadan, yani senin verdiğin hükümden işlerinde hiçbir sıkıntı olmayacak. Ve seni de aynı zamanda hakem kabul edecekler. Eğer bunları yapmıyorlarsa la yu'minune, onlar iman etmiş olmazlar. Açık bir şekilde Allah Azze ve Celle burada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i yetkilendiriyor arkadaşlar. Ve ne? Ve ne? Sonunda ayetin kerimenin ve yusellimu teslime. Aynı zamanda o hükme teslim alacaklar. Ve buradaki teslime ifadesi arkadaşlar tekit olarak gelmiştir. Yani hiçbir şüphe bulunmayacak. Hiçbir sıkıntı bulunmayacak. Öylesine selametle kabul edecekler bunu. Apaçık bir ayet-i kerime. Apaçık bir ayet-i kerime. Burada Kur'an-ı Kerim'den bahsedilmiyor. Kur'an ifadesi kullanılmıyor. Burada Allah ifadesi kullanılmıyor. Ancak Rabbine andolsun deniyor. İman etmiş olmazlar. Ben bunu söylediğim zaman, ben diyorum ki Resulullah'ın hakemliğini kabul edeceksiniz dediğim zaman, Resulullah'ın bizlere emrettiği yetkiyi kabul edeceksiniz dediğim zaman adam diyor ki şirk koşuyorsun. Allah burada bana yetki veriyor. Allah burada Resulüne yetki veriyor. Allah diyor ki onu hakem kabul edeceksin. Onun verdiği hükme, onun verdiği kadaya içinde hiçbir sıkıntı olmaksızın kabul edeceksin ve bu durumda için Rab rahat olacak. Yoksa iman etmiş olmazsın diyor. Apaçık ayet. Apaçık değil mi? Detaylandırılmış bir ayet. Detaylandırılmış bir ayet. Ben bu ayeti okuduğum zaman, Resulullah'a gidelim dediğimiz zaman, onu hakem kabul edelim dediğimiz zaman ne diyorlar? Sen şirk koşmuş oluyorsun. Allah'ın apaçık ayetini okuyorum. Sen neden bu ayeti tevil ediyorsun? Neden yorumluyorsun? Neden apaçık olduğunu iddia ettiğin ayetleri bu şekilde bizler okuduğumuz zaman sırf kendi nefsini yedirmek için bu ayet-i kerimeleri neden yorumluyorsun? Neden tevil ediyorsun? Abi apaçık ayet. Kabul et o zaman. Şimdi buradan ne çıktı? Allah Resulullah'ı hakem kabul etmemiz gerektiğini söylüyor. Yoksa iman etmeyeceğimizi söylüyor. Aynı zamanda onun verdiği kadayı, yani hükmü de kabul etmemiz gerektiğini, yargıyı da kabul etmemiz gerektiğinden bahsediyor Allah Azze ve Celle. Bunları da listemize ekliyoruz. En sonunda listemizi çıkaracağız. Diğer okuyacağımız ayet-i kerime Nisa suresinin 61. ayet-i kerimesi. Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. وَاِذَا قِيلَ لَهُمْ Onlara denildiği zaman تَعَالَوْا اِلَى مَا أَنْزَلَ اللّٰهُ وَاِلَى الرَّسُولِ Allah'ın indirdiği şeye ve Resul'e gelin dendiği zaman رَأَيْتَ الْمُنَافِقِينَ Münafıkları görürsün. يَصُدُّونَ عَنْكَ صُدُودَ Senden iyice uzaklaştığını, apayrı bir noktaya gittiğini görürsün. Şimdi burada dikkatimi çeken mesele, bakın ben özellikle kalın puntoyla yazdım bunlara. Allah Azze ve Celle burada ne diyor? تَعَالَوْا اِلَى مَا أَنْزَلَ اللّٰهُ Allah'ın indirdiği şeye gelin.
Şimdi hadis inkarcılarının bu ayeti delil olarak alması için sadece bu kısım olması gerekiyor. Ve ile Rasuli, burayı sildiğin zaman hadis inkarcılar bunu delil getirir miydi? Getirirlerdi. Peki neden bu ayeti delil getirmiyorlar arkadaşlar? Çünkü ayet-i kerimenin devamında Allah diyor ki ve ile Rasuli, peygambere de. Bakın indirilenden başka, Allah'ın indirdiği şeyden başka ve ile Rasuli ve peygambere de çağrıldığı zaman, gelin dendiği zaman, bunlara gelin dendiği zaman münafıkların ne yaptığını görüyorsun? İyice uzaklaştığını görüyorsun senden. Sen kim? Allah değil arkadaşlar, peygamber bu. Çünkü konuşan Allah, ayeti indiren Allah zaten. Yasuddûne anke. Senden iyice uzaklaşıyorlar yani. Senden uzaklaşıyorlar. Aralarına bir set örüyorlar. Bakın ma enzelallah ila ma enzelallah. Birincisi ila ma enzelallah. Allah'ın indirdiği şey bu nedir? Kur'an'dır. İhtilaf yok bakın bu konuda. Bizimle mealistlerin arasında bir ihtilaf yok. Ve ila rasuli. Ve Rasule. Ayrıca şöyle bir şey de var arkadaşlar. Bakın fark ettiyseniz burada iki tane harfi cer var. Ve ile. Teala ile Allah'ın indirdiği şeye yönelme. İla ifadesi burada yönelme bildirilir. Teala ile. Yani oraya doğru yönelin. Allah'ın indirdiği şeye yönelin. Aynı zamanda ve ila rasuli ve Rasule yönelin. İki ayrı şey bakın. İki ayrı yönlendirme var burada. İki ayrı yön ifadesi var. Burada harfi cer var iki tane. İki farklı şey olması lazım. Apaçık bir ayet. Apaçık arkadaşlar. Ben size diyorum ki Resul'e gidelim. Allah'a ve Resulüne gidelim. Allah'ın indirdiği Kur'an'la hükmedelim. Ve Resulünün bizlere getirdiği şeylerle hükmedelim. Sen diyorsun ki ben Sayko Katran'ın peşine gideceğim. Ben Fatih Ergenekon'un peşine gideceğim. Ben İhsan Eliaçık'ın peşine gideceğim. Cübbesiz Mahmud'un, işte Ahmet Murat Sağlam'ın peşine gideceğim. Sen bunu diyorsun. Ben Allah'ın indirdiği şeye ve Resul'e gidelim diyorum. Ben başka bir şey söylemiyorum. Ben şirk koşmuyorum. Ben Allah'ın ayetini okuyorum sana. Biz Allah'ın ayetini okuyoruz. Adam bizi şirkle itham ediyor ya. Acayip bir şey. Allah'ın indirdiği şey diyor bakın. Mealistlerin, bakın Kur'ancı demiyorum, mealist diyorum. Meale iman ediyorlar. Kur'an'a iman etmiyorlar. Arapça olan Kur'an'a iman etmiyorlar. Meale iman ediyorlar. Eğer şayet burada Allah Azze ve Celle sadece Kur'an'dan sorumlu olduğumuzu bildirecek olsaydı burada ve ile Resulü kısmı olmazdı. Allah bu kısmı eklemezdi. Allah boş iş yapmaz. Allah abes işlerle uğraşmaz. Kur'an'daki her kelimenin, her lafzın, her nazmın bir kıymeti vardır, bir değeri vardır. Dedikleri gibi olsaydı ve ile Resulü kısmı olmazdı. Burada ve ile Resulü kısmı var. Resul'e yani Resul'e gidin diyor Allah. Apaçık bir şekilde, detaylandırmış bir şekilde Allah Resul'e gidin diyor. Allah'ın muradı sadece Kur'an'dan, sadece Kur'an'a gelin demek olsaydı burada ma enzelallahu ra'eytel münafıkine deyip bitirmesi lazımdı Allah'ın ayeti. İla Resulü kısmı olmazdı arkadaşlar. Olmazdı. Yani bu ifade yokmuş gibi davranmasınlar. Devam ediyoruz. Nisa 64. ayet-i kerime Allah Azze ve Celle diyor ki وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ رَسُولٍ إِلَّا لِيُطَاعَ بِإِذْنِ اللّٰهِ. وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ رَسُولٍ. Biz ancak gönderdik peygamberleri. Biz ancak her peygamberi gönderdik. Niye? İlla liyuta'a biiznillah. Allah'ın izniyle itaat edilmesi için.
Bak biz her Resulü gönderdik ancak ve ancak Allah'ın izniyle itaat edilmesi için. Allah'ın izniyle. Hani diyorlar ya hüküm Allah'ındır, o yüzden bütün hadisçiler şirk işliyorlar. Allah'ın izniyle itaat edilmesi için gönderdik. Kimi? Bakın şey demiyor. وَمَا أَنْزَلْنَا مِنْ كِتَابٍ اِلَّا لِيُطَعَ بِإِذْنِ اللّٰهِ demiyor Allah. Yani biz her kitabı ancak Allah'ın izniyle itaat edilmesi için indirdik demiyor Allah. Biz gönderdik. Her peygamberi, her Resulü gönderdik. Ancak ve ancak Allah'ın izniyle itaat edilmesi için. Kime itaat edilmesi için? Rasulin, min Rasulin. Her Resulü itaat edilmesi için Allah'ın izniyle. Burada Allah yetki veriyor onlara. Bakın bu bir yetkilendirmedir. Allah'ın izniyle diyor. Yani şöyle mi? Allah'ın izniyle Allah'a itaat edilmesi için Kur'an'ı gönderdik. Allah kendisine itaat edilmesi için kendisinden izin mi alıyor? Yani onların mantığına göre böyle bir acayip bir çelişki olması lazım. Adamların söylediği şeye göre yani. Adam diyor ki buradaki Resul ifadesi Kur'an'dır. Kur'an'a itaat edilmesi için Allah'ın izniyle Allah kendinden izin alıyor. Yani kendi mantıklarına göre. Acayip bir şey yani. Bakın devamında da şimdi destekleyen bir şey var. وَلَوْ اَنَّهُمْ اِذْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ kendi nefislerine zulmettikleri zaman جَاءُوكَ sana gelirlerse. Kim bu? Gelirlerse dediği kim arkadaşlar? Resul bu yani. Yani Muhammed Aleyhisselam. فَاسْتَغْفَرُوا اللّٰهَ Allah'tan bağışlanma dilerlerse. وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ ve peygamber de onlar için istiğfar ederse, Resul onlar için istiğfar ederse وَجَدُوا اللّٰهَ تَوَّابًا رَحِيمًا Allah'a çokça tövbeler kabul eden ve merhametli bulacaklardır diyor. Allah'ın izniyle Rasullere itaat edilmesi için gönderilmiş yani peygamberler. Devam ediyoruz. Çokça tartışılan bir ayet bu. Nahl suresi 64. ayet-i kerime. Allah Azze ve Celle diyor ki وَمَا أَنْزَلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ. Şimdi Allah Azze ve Celle bakın az önce iki ayette gördünüz وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ رَسُولٍ diyor. Burada da وَمَا أَنْزَلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ demek ki Allah zorlayacak bir şey yok abi. Orada Resul ifadesini Allah kullanmayabilirdi dedikleri gibi olsaydı ama Resul ifadesini kullanıyor. Allah'ın izniyle diyor. İtaat edilmesi için diyor. Acayip bir şey yani. Apaçık ayet yani. Kendileri de önce Kur'an apaçıktır. Kur'an detaylandırılmıştır ama ondan sonra ver tevili, babam ver tevili. Tahrif hatta yani. Tahrif oluyor yani ayet. Sırf kendi görüşlerini Kur'an'a yedirebilmek için. Hani sünnet o sınırı çekiyor ya, o çizgiyi şiddetli bir şekilde çekiyor. İstedikleri şeyleri Kur'an'a sokuşturamıyorlar. Sünnet sayesinde. O yüzden inkar etmek için o Resul'e itaat ayetlerinden başlıyorlar. Tahrif işlemine. وَمَا أَنْزَلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ. Biz kitabı sana indirdik. Ancak ve ancak ne için? لِتُبَيِّنَ لَهُمْ. Onlara tebyin etmen için. Şimdi tebyin ifadesini açacağız. Peki ne konularda? اَلَّذِي اخْتَلَفُوا فِيهِ. Onların ihtilaf ettikleri hususlarda onlara tebyin etmen için ancak ve ancak sana kitabı indirdik. Şimdi arkadaşlar kalın puntolarla yazdığım yerlere iyi bakın. وَمَا أَنْزَلْنَا عَلَيْكَ. Allah Kur'an'ı kime indiriyor? Aleyke, sana. Buradaki bakın müminler olması için aleyhim olması lazım. Eğer hani direkt müminlere hitap etmesi için aleyküm ifadesi olması lazım. Size veya onlara. Şimdi böyle de ayet var, doğru. Müminlere direkt işte müminlere indirildi. Burada Allahu Teala direkt şahsi olarak muhatap oluyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a diyor ki sana indirdik. Ama sana indirmemizin de bir sebebi var diyor.
Kitabı, el kitabe. Kitabı sana indirmemizin de bir sebebi var. Hani öylesine şey yap diye değil. İlla ancak ve ancak litubeyyine lehumullezî ihtelefu fih. Litubeyyine ifadesini arkadaşlar biz diyoruz ki buradaki tübeyyine ifadesi açıklamaktır. Onların anlamasıyla apaçık hale getirmektir. Apaçık hale getirmektir. Mesela namaz konusunda ihtilafa düşüyorlar. Ver abi listeyi. Şuraya verelim. Ver abi listeyi. Namaz konusunda ihtilafa düşüyor bu arkadaşlar. Ben diyorum ki litubeyyine ifadesi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın onlara namazı apaçık hale getirmesidir. Apaçık bir hale, tek bir paket halinde getirmesidir diyorum. Bunu şey için de söylüyorum, tatbik amaçlı da söylüyorum yani. Onlar ne diyorlar? Hayır, buradaki tübeyyine ifadesi, litübeyyine ifadesi nedir? Ortaya çıkarmak. Tamam, o da olur. Zahiri hale getirmektir. Tamam, o da olur. Resulullah'a verilmiş bir yetki. Başındaki T ifadesi arkadaşlar müzekker muhataptır. Yani buradaki muhatap yine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dır. Yani yapacaksa o yapacak. Ortaya çıkaracaksa o çıkaracak. Açıklığa kavuşturacaksa o açıklığa kavuşturacak. Bunu apaçık hale getirecekse yine Resulullah getirecek. Hangi konularda? İhtilafı fi. İhtilaf ettikleri hususlarda, o konularda Resulullah bunu tebyin edecek. Aynı kök. Tübeyyine, tebyin. Aynı kök. Açığa çıkaracak yani. İhtilafı fi. Şimdi burada şöyle bir nuans var arkadaşlar. İhtilafı fi. Bakın Kur'an Resulullah'a indiriliyor. Müminler ihtilaf ediyorlar. Anladınız mı? Anladınız mı? İhtilaf ediyorlar. Yani şu var bu yok. Bu var bu yok. Aralarında bir tartışma meydana getiriliyor. Bu Kur'an'ın gelmesiyle olan bir şey bakın. Kur'an'ın içinden hükümler çıkartılıyor. Müminler tarafından bu yapıldığı zaman inanılmaz derecede aşırı bir mezheplenme oluyor. Ama Resulullah bu duruma el koyduğu zaman, bu açıklama işi ona bırakıldığı zaman o mezhepleşme, o ihtilaf meselesi inanılmaz derecede asgari hale getiriliyor. Evet. Devam edelim. Şimdi buradan da tebyin vazifesi olduğunu anlıyoruz. Devam ediyoruz. Allah Azze ve Celle Bakara suresinin 151. ayet-i kerimesinde buyuruyor ki: "Kema erselna fikum rasulen minkum." Nitekim sizin içinizden size bir Resul gönderdik. Bir Resul gönderdik. Minkum, sizin içinizden. Bakın Kur'an Allah katından indirilmedir. Müminlerin içerisinden çıkarılmış değildir. Müminlerin içerisine sonradan indirilen bir şeydir. Minkum diyor, sizin içinizden diyor. Sizden, içinizden, insanlardan. Resul, burada Resul'den bahsediyor. Yetlu aleykum ayatina. Size ayetlerimizi tilavet ediyor. Okuyor yani. Mealistlere göre ayet burada bitmesi lazım arkadaşlar. Bitti. Hadi ve yuzekkikum, o da olsun. Ve tezkiye ediyor. Ve yuzekkikum, ve sizi tezkiye ediyor. Sizi temizliyor, temize çıkartıyor. Nefsinizi temizliyor. Bu şekilde yani. Yani bitmesi lazım. Ayet burada bitmesi lazım arkadaşlar. Ama burada bitmiyor yani. Ve yuallimukumul kitabe vel hikmete. Burada bakın tekrardan ayetlerimizi okuyor, tilavet ediyor dedikten sonra ve yuallimukumul kitabe vel hikmete. Size kitabı ve hikmeti de talim ediyor. Buradaki alleme ifadesi arkadaşlar talim etmek. Burada tef'il babında gelmiş. Talim etmektir. Onun alıştırmasını yapıyor. Yani bizzat Resulullah Kur'an'ı uyguluyor hayatında ve bu şekilde onlara ne öğretiyor? Kitabı ve hikmeti de öğretiyor. Kaldı ki kitaptan başka bir şeydir hikmet. Aynı şey değildir.
Size bunu yapan kim? Resul'dür. Size bunu öğreten Resul'dür. Kur'an değildir bakın. Kur'an'dan bahsetmez. Kur'an'dan bahsetmez, Resul'den bahseder. Sonundaki ifade dikkat çekiyor. Ve yuallimukum ma lem tekunu ta'lemun. Size bilmediğin şeyleri de öğretiyor. Buradaki lem tekunu ifadesi daha önce bilmedikleri şeylerin tamamı demek. Evet, yani Resul bilmediği şeyleri de onlara öğretiyor. Devam ediyoruz. Nur suresi. Şimdi bazıları diyor ki bu ayeti kerimeyi bilmeden Allah Kur'an'da Allah'a ve Resul'e itaat edin diyor sürekli. Tek başına kullanılan yer var mı diye. Nur suresi 56. ayeti kerimede Allah diyor ki وَاقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا zekate, namazı kılın, zekatı verin. وَاَطِيعُوا الرَّسُولَ, ve Resul'e de itaat edin. لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. Bu şekilde sizlere merhamet edilsin. Ne diyor? وَاَطِيعُوا الرَّسُولَ. Resul'e itaat edin. Burada اَطِيعُوا اللّٰهَ ve Rasule demiyor. Resul'e itaat edin. Burada münferit bir şekilde sadece Resul'e itaatten de bahsediliyor aynı zamanda. Velhasıl şöyle de bir şey var. Buradaki وَاَطِيعُوا الرَّسُولَ ifadesi Kur'an olsa mesela. İşte Kur'an'a itaat edin olsa ki Kur'an için geçmiyor yani. Resul ifadesi Kur'an'da hiçbir yerde Kur'an için geçmez. Allah zaten Kur'an'da namazı kılın ve zekatı verin diyor ki yani. Neden tekrardan Kur'an'a itaat edin desin ki? Veya neden ve Allah demiyor? Allah diyebilir Allah. Allah'a itaat edin. Bitti abi. Resul ifadesini kullanmasına Allah'ın gerek yok normalde. Apaçık bir şekilde Resul ifadesi geçiyor. Tek bir şekilde münferit. Bunu da delil olarak kullanabiliriz. Burada salt olarak Resul ifadesinden bahsediyor. Şimdi biz diyoruz ki Resul haram kılar. <laughs> Şimdi vay müşrik dediniz mi? <laughs> Ey mealistler. Allah peki Kur'an'da Resul için haram kılar ifadesini kullanıyor mu arkadaşlar? <clears throat> Kullanıyor. Açık bir şekilde, apaçık bir şekilde kullanıyor. Tevbe 29. قَاتِلُوا الَّذ۪ينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِاللّٰهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ. Kimle? Allah'a ve ahiret gününe iman etmeyenlerle savaşın. وَلَا يُحَرِّمُونَ, haram saymayanlarla. Neyi? مَا حَرَّمَ اللّٰهُ وَرَسُولُهُ. Allah'ın ve Resulünün haram kıldığı şeyleri haram saymayanlarla, Allah'a ve ahiret gününe iman etmeyenlerle savaşın. Şimdi arkadaşlar bakın. Şöyle bir şey var burada. Burada diyorlar ki mesela işte Resul Allah'ın haram kıldığını haram kılmıştır. Ben zaten onu söylüyorum. Ben zaten diyorum ki Allah hadislerle olsun, Kur'an ayetleriyle olsun Allah'ın ona vahyettiği şeylerden başka hiçbir şeyi kendi başına söylememiştir. Anlamıyorlar. Sanki biz bunu reddediyormuşuz gibi davranıyorlar. Zaten hadiste bile olsa Allah'ın peygamberi bir şeyi haram kıldığı zaman bu ona Allah'ın emrettiği şeydir. Allah diyor ki bunu haram kıldım söyle. Resulullah da diyor ki tamam ya Rabbi, bunu ümmetine bildiriyor. Gerek Kur'an'la olsun, gerek Kur'an dışında hadisle olsun. Burada Allah'ın ve Resulünün haram kıldığı diyor. Harramallahu ifadesi ile ayet bitmiyor. Allah diyor ki ve Resulü ve Resulünün, abi apaçık diyorum ki ve Resulünün ve peygamberinin, burada Resulü ifadesindeki lamın üstünde ötüreyle gelmesi burada Resulün de aynı zamanda fail konumunda olduğunu bildirir. Yani iş yapan da Resulullah'tır burada. Allah nasıl haram kılıyorsa burada fail olarak Resul geldiği için, ötüreyle geldiği için burada fail konumunda oluyor Allah'la birlikte Resul ifadesi. Ben bunu Resulullah'ı haşa Allah gibi olduğu için söylemiyorum. Allah gibi değildir Resulullah. Yetkilendirme Allah tarafından ona verilmiştir. Biz Resulullah'ı Rab yerine koymuyoruz. Biz onu ilah yerine koymuyoruz. Biz diyoruz ki Allah Kur'an-ı Kerim'de apaçık bir şekilde, detaylandırılmış bir şekilde Allah'ın ve peygamberinin haram kıldığı diye geçiyor burada. Bunu söylüyoruz. Allahu sonundaki hu'nun üstündeki ötüre niye var? Fail Allah olduğu için. Resulü, Resulünün ifadesindeki lamın üstünde niye ötüre var? Çünkü Resul ifadesi fail olduğu için.
Apaçık bir Arapçayla konuşuyoruz. Apaçık ayetlerden bahsediyoruz. Detaylandırılmış kitabın detaylandırılmış ayetinden bahsediyoruz. Allah burada haram kıldığı şey fiilinden bahsederken kendi ismiyle beraber Resulünü de zikrediyor. İşin tuhafı burada Resulü olduğunu, Resulün Kur'an olduğunu belirtmemek için, bizzat Muhammed Aleyhisselam olduğunu belirtmek için Resul ifadesinin sonunda hu zamiri vardır. O hu Allah'tır. Yani onun Resulü, Allah'ın Resulü. Abi yani çok net bir şekilde ifade ettiğimi düşünüyorum ben ya. Gerçekten net bir şekilde ifade ediyorum. Yani bu ayeti eğip bükmenin ne anlamı var ki? Ben bu ayeti okuduğum zaman adam bana diyor ki işte sen dilini eğip büküyorsun. Açık ayeti okuyorum ben sana. Sen niye bu ayeti tevil ediyorsun? Sen bana onu anlat. Niye buradaki Resul ifadesini Muhammedun Resulullah ayeti Fetih Suresinin 29. ayeti kerimesinde geçerken sen niye bunu Kur'an diye alıyorsun? Sen onu bana anlat abi. Kur'an'ın neresinde Resul ifadesi Kur'an olarak geçiyor ki, kitap olarak geçiyor ki sen bunu Kur'an diye çeviriyorsun? Resul'ün söylediği zaten Kur'an'ın söylediğidir diyorsun. Ya arkadaşım burada vav atıf harfi var. Yani senin söylediğin olması için burada Resul ifadesinin gelmesine gerek yok. Kur'an'ın peygamberden bahsetmesine gerek yok senin söylediğin olması için. Resul ifadesi olmasın abi. Gerek yok zaten. Ne işe yarıyor ki sana göre Resul ifadesi? Yani peygamberin tek misyonu sana göre Kur'an gelmiş onu millete okumuş. Bitti abi, peygamberin hayatından bahsetmemesi lazım ya. Siyerden bahsetmemesi lazım. Eşlerinden bahsetmemesi lazım. Sahabeden bahsetmemesi lazım. Kur'an'ın sadece 6236 ayette Kur'an'dan bahsetmesi lazım. Peygamberden bahsetmemesi lazım. Sahabeden bahsetmemesi lazım. Eşlerinden bahsetmemesi lazım. Onun olduğu dönemden bahsetmemesi lazım. Sadece hükümler olması lazım. Allah ve Resulü diyor yani. Seni siyere götürüyor zaten. Seni peygambere götürüyor doğrudan. Ben size diyorum ki arkadaşlar, وَاِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا اِلَى مَا أَنْزَلَ اللّٰهُ وَاِلَى الرَّسُولِ. Ben size diyorum ki gelin Allah'ın indirdiği şeye ve Resul'e gidelim. Ben bu ayeti okuduğum için müşrik ilan ediliyorum ya. Allah'ın indirdiğine ve Resul'e gidelim arkadaşlar. Peygamberine gidelim. Allah apaçık ayette söylüyor. Yüz çeviren kim abi? Münafıklar, ikiyüzlüler. Ama ben müşrik oluyorum. Ver tabloyu abi. Bakın az önce okuduğum ayetlerde 9 tane sonuç çıkartıyorum ben. Hükmetmek ifadesi. Allah ve Resulü için liyahkume beynehum. Onların arasında hükmetmesi için Allah'a ve Resulüne gidin diyor. Hükmetmek ifadesi. Hakem kılmak. Yuhakkimuke hatta yuhakkimuke. Seni hakem kılıncaya kadar. Buradaki ke Resul'e dönüyor. Resul'den bahsediyor. Kada ifadesi. Mimma kadeyte. Hiçbir sıkıntı duymayacaklar. Senin verdiğin yargıdan, hükümden hiçbir işlerinde sıkıntı olmayacak. Burada kada ifadesi yargı, hüküm demektir. Kadı, Osmanlı'daki kadılar var ya, hüküm koyan. Götürüyorsun davanı, hakemlik yapmıyor mu? Kadı. Hakemlik yapıyor, bir hüküm veriyor. Allah bunu Resul için söylüyor ha. Kitap için demiyor bunu. Resulün Kur'an olmadığını nereden anlıyoruz? Teâlev ilâ mâ enzelallah ve ilâ Rasûli. Allah'ın indirdiği şeye ve Resulüne gidin diyor. Allah Kur'an'da apaçık bir şekilde. Buradan da Resulün Kur'an'ın olmadığını anlıyoruz. Hadi bana desinler ki şu ayette işte Resul ifadesi Kur'an için gelmiştir. Bana bunu söylesinler ya. Bununla ilgili bir iddia vardı. Diğer videomuzda inşallah bunu çekeceğiz. Resul'e itaat Allah'ın izniyledir. Allah ne diyor? لِيُطَاعَ بِاِذْنِ اللّٰهِ. Allah'ın izniyle biz her peygamberi İtaat edilmesi için gönderdik diyor. Allah'ın izniyle. Onların dediği gibi olması için ne olması lazım? Yani burada Resul'den bahsetmemesi lazım. Onların söylediğine göre Allah kendi kitabına itaat edilmesi için kendinden izin alıyor. İzin veriyor muyum kendime? İzin veriyorum. Böyle mi arkadaşlar yani? Hayır. Burada Allah yetkilendiriyor. Apaçık bir yetkilendirme. لِتُبَيِّنَ لَهُمْ ifadesini açıkladı. Resul açıklar yani. Bununla ilgili çelişkiyi de diğer videomda göreceksiniz nasıl ispatlayacağım. Paşa paşa ispatlayacağım. Allah'ın izniyle ispatlayacağım. Resul açıkları, Resul'ün açıklama bildiren ayet-i kerimesini gidip bin bir türlü manaya hamlediyorlar. Kendileri Kur'an-ı Kerim'i nasıl paşa paşa detayına kadar açıklıyorlar. Ben size vallahi billahi ispat edeceğim. Diğer videoda ispat edeceğim Allah'ın izniyle. Onların çelişkilerini insanların gözüne sokmadan onlar anlamayacaklar. Diğer videomuzda inşallah onların bahsettiği Kur'an ayetlerinden, yani onların delil gösterdiği Kur'an ayetlerinden bahsedeceğiz. İnşallah ondan sonra onların çelişkilerini göz önünde bulunduran onların videolarını derleyip bunlar hakkında yorumlar yapacağız. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.